Herkese merhaba, ben Firdevs Yılmaz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta size evden sesleniyorum. Karantina günlerinde evden bir video çekelim, ne yapalım, ne çekelim diye sordum size geçen hafta Instagram'dan ve ev turu dekorasyon fikirleri dediniz. Benim için de harika bir konu oldu çünkü evi, dekorasyonu da gerçekten çok seviyorum. Aslına bakarsanız evde pek vakit geçiremiyordum <laughs> geçen haftaya kadar. O yüzden şimdi bu karantina günlerinden ilk haftada hiç şikayetçi değilim. Evde bol bol vakit geçirdiğimiz bu günlerde sizinle de birlikte evimizi dolaşacağız. Buradan başladım. Burayı aslında birçoğunuz biliyorsunuz. Ben çok fazla hikaye paylaşıyorum buradan. Çünkü güne genelde burada başlıyorum. Evimizin kış bahçesi burası. Sabah ilk kahvemi burada içiyorum. Köpeğimiz Hippi genelde burada oluyor. Biraz onu seviyorum. Daha sonrasında hazırlanıp çıkıyorum. O yüzden bu kareyi biliyorsunuzdur. Burayla ilgili dekorasyon anlamında size verebileceğim en büyük fikir şu olabilir. 2 yıldır burada oturuyoruz biz bu evde. Daha öncesinde dairede oturuyorduk ve bir bahçe mobilyamız yoktu. Buraya taşınmadan önce bahçe mobilyası bakmaya başladık. Ve sonra şunu fark ettim. Kapalı bir mekandayız. Kış bahçesi. Neden bahçe mobilyası almak zorundayız diye düşündüm. Ben burayı normal iç mekanla dekore edeceğim dedim. Çünkü çok daha sıcak geliyor bana. Bahçe mobilyalarının hepsi aynı tip ve çok rahat değil. O yüzden bu aklınızda bulunsun. Böyle korunaklı kapalı bir bahçede olacaksanız bence bahçe mobilyası almanıza gerek yok. Gayet ev mobilyalarınızı kullanabilirsiniz. İç mekan kullanabilirsiniz. Hatta belki eski takipçilerimiz bunların bazılarını tanıyabilirler. Bu koltuk Aliz ilk doğduğunda onun odasına aldığım bir koltuk, çiçekli. Hani böyle emzirirken, yanında uyurken böyle rahat büyük bir koltuk alalım istemiştik Aliz'in odasına. Bu böyle fazla bir koltuktu artık bizim odamızda. Aliz'in odasında ihtiyaç yoktu. Bunu kaplattık böyle. İşte bu yeşillerle uyumlu bir renge. Üstüne birkaç renkli yastıkla buraya çok yakıştırdık. Şu koltuğu hatırlayabilirsiniz. O da bir önceki mağazamızda Yeşilköy'de bir beyazdı çerçevesi, çizgiliydi. Onu boyattık, kaplattık. Bu da normal bir iç mekan sehpası. Çok bahçe mobilyasına takılmamanızı öneririm bahçeyle ilgili. Burada anısı olan bir parçamız var. Bunu ben sanıyorum 5-6 yıl önce İtalya'da bir dekorasyon mağazasında gördüm. Bu inanılmaz ağır, böyle gerçek bir ahşap. Şimdi bunun böyle ahşap görünümleri var ama eskiden burada bu kadar çok şey yoktu. Bunu ben gördüm ve dedim ki ben bunu alıp evde peynir tabağı yapacağım. Akşam yemeklerinde servis olarak kullanacağım. Eşim de çıldırmışsın sen dedi. <laughs> Ben asla taşımam onu. Koyabiliyorsan <laughs> bavuluna al taşı dedi ve evet, bunu bavulumun bir köşesine koydum ve İtalya'dan buraya kadar taşıdım. Evin içinde böyle bir sürü benim oradan buradan taşıdığım şeyler var. Hepsini göstereceğim ve anlatacağım size. Hadi ev turumuza başlayalım. Şimdi bu kış bahçemizin en güzel yanlarından biri de Direkt mutfaktan giriliyor olması. Misafiriniz olduğunda burada bir şeyler hazırlamak istediğinizde bu çok pratik oluyor. Mutfaktan kış bahçesine geçiyoruz. Mutfakta çok özel bir şey yok ama şu dönemde mutfakta en çok kullandığımız şeyleri göstereyim size. Normalde şu üçlü benim zaten günlük rutinim. Her akşam bunu, her sabahta bu ikisinden birer tane içiyorum. Bunları yurt dışında almıştım. Bu bir multivitamin, bu da bir saç, tırnak ve cilt için bir vitamin. Bunları her gün içiyorum. Onun dışında şu anki rutinimizde dezenfektanımız. Boğaz spreyim olmazsa olmaz, yatağımın başında, mutfakta, her yerde. Boğazım çok hassas. Bu diğer vitaminlerimiz var. Aliz'in, benim. Bu ara olayımız bu. Burada da sanat eserlerimiz var Aliz'le. Şimdi salona geçiyoruz. Şimdi salonda gördüğünüz eşyaların hepsi bizim ilk evimizden. Yani 10 yıl önce evlendik biz. 10 yıl önce ilk evimizde aldığımız eşyaların hemen hemen hepsi aynı. Sadece bazı küçük değişiklikler yaptık. İşte bu mesela koltuğu işte şeyini değiştirdik, kılıfını değiştirdik. Daha açık renk kadife bir koltuk vardı. Karşıdaki koltuğu hatırlarsınız belki, alırken storylerde paylaşmıştım. Rahat bir koltuk istiyoruz salona, hangisini alsak diye. O yeni ama onun dışındaki her şey aynı. Örneğin şu <laughs> kocaman kitaplık bile gerçekten buraya tam ölçüsüyle sığdı. Değiştirmedik hiçbir şeyini. Ama tabii ki 10 yıl önceki eşyalar bizim 10 yıl önceki ihtiyaçlarımız, 10 yıl önceki zevkimizle hazırlanmıştı hepsi. Bu gördüğünüz dekorasyonun tamamı. 10 yılda çok şey değişiyor aslında. Benim kendi dekorasyon zevkim, ihtiyaçlarım da değişti. Çalışma, çocuk, işte evin içinde yaşam. Çünkü bekarken ailenizde yaşadığınızda evde geçirdiğiniz vakitle şu an geçirdiğiniz vakit aynı olmadığı için ihtiyaçları da içinde yaşarken anlıyorsunuz aslında. O yüzden çok farklı. Ne farklı? Daha klasikti. İşte bu oymalara bayılıyordum mesela. <laughs> Sehpada var, masada var. Daha klasik şeyler seviyordum. Bu parçalara bayılıyordum. Bütün antikacıları gezip böyle opaller, şişeler, tüm antika parçaları toplamıştım. Biraz biraz sadeleştirmeye çalıştım ama benim için hala fazla. Çünkü artık işime yaramayan, bir fonksiyon olmayan hiçbir şeyi dekorasyonda da kullanmayı sevmiyorum. Bu klasiklerden, vintage'lardan, o biraz gösterişten, aksesuardan hoşlanmıyorum artık. Daha sade, daha minimal, daha sadece işime yarayan şeyleri de kullanabileceğim parçaları seviyorum. Mesela akşam film izliyorsunuz. İşte birimiz bir koltuğa uzanmışız, birimiz bir koltuğa uzanmışız. Battaniye istiyorsun ya da yastık istiyorsun. Bir daha üst kata çıkıp onu almayı sevmiyorum. Şöyle büyük bir sepet olsun başucumuzda. İçine battaniyelerimizi, yastıklarımızı koyalım gibi rahatlık üzerine kurulu dekorasyon fikirleri diyeyim artık.
Şu tabloları anlatayım buraya gelmişken size. Bu tabloları İspanya'da, Barcelona'da Picasso Müzesi'nde Picasso'nun eserlerinin, hepsi Picasso'nun eseri zaten, eserlerinin böyle çok orijinale yakın baskıları vardı. Tam da buraya taşındığımız dönemde bu koltuğun üstüne bir şey arıyorduk. Orada çok hoşumuza gitti. Aliz'in de çok ilgisini çekmişti. Müze resimleri falan inceledik. Hem onun da aklında kalır ve tatilimize ait de bir anı olsun diye buraya 3 tane bu Picasso baskılarından çerçeve yaptırdık. Yine İspanya'dan buraya bunları taşıdım tabii ki. Ya böyle taşımadım, ruloydu ama yine hani o uçak boyunca kucağımdaydı benim. Bir tek ben taşıyorum, kimse üstlenmiyor böyle şeyleri. Burada çalışkan bir öğrencimiz var. Bu evimizin hep burada çalışma masasında oturur, hiç kalkmaz. 7/24 ders çalışır. Çok usludur ve çok tatlıdır. <laughs> Uzaktan eğitimdeyiz şu anda. Şunu anlatabilirim. Bir de salonumuzdaki önemli parçalardan biri. Bu da yine Safranbolu tatilimizdeydi. Böyle buggy gibi arabalarla bize şehri gezdiriyorlardı. Orada demircilerin arasında bir yerde bunu gördüm ve kendimi buggy'den atıp bunları alacağım diye yapıştım. 2 taneydi ve bu da yine inanılmaz ağır ama bunları da tabii ki aldım, getirdim. Mesela hala seviyorum. Bu da çok klasik bir parça ama bu tarz şeyleri çok seviyorum. Yani bunu görmek gerçekten evin içinde beni mutlu ediyor. Bu duvar kağıdımdan nefret ediyorum. <laughs> Buraya taşınırken bu duvar kağıdını almak istediğimde eşim, annem, herkes bana çok kötü olduğunu söyledi. Ama ben ısrarla aldım ve güzel olduğunu iddia ettim. Ama çok geçmeden 2 hafta sonra ben de hiç güzel olmadığına ve bu salona hiç yakışmadığına emin oldum. Ama artık çok geçti. Buradan da kısa bir süre sonra taşınmayı düşündüğümüz için hiçbir şey değiştirmiyorum. Artık bir sonraki evimize deyip salonu sonlandırıyoruz. Şurada içeride şu an çok dağınık olan Aliz'in küçük bir oyun odası var. Orayı göstermeyeceğim. Yine dağıtmış. Şu an çok <laughs> şirin ve şeker görünse de aslında kendisi bir dağıtma <laughs> makinesidir. O yüzden umarım üst kattakini dağıtmamışsındır Aliz. Üst kattaki yatak odasını gösteririm Aliz'in size. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Giyinme odası, yatak odası ve Aliz'in odasını görmeye. Hadi. Yatak odamız da yine aynı şekilde klasik parçalardan oluşuyor. Avizem, yatak örtüm, perdelerim, hala hepsini gerçekten çok seviyorum. Sadece bu yatak başını değiştirmeyi düşünüyorum. Ondan pek hoşlanmıyorum. Onun dışında burada göstereceğim olmazsa olmazım başucu eşyalarım var. Normalde burada bir de abajurumuz vardı. Onlar şimdi tadilattı, biraz eskimişlerdi. Onun dışında her gün yatmadan önce kullandığım şeyler var. El kremim, ayak kremim, boğaz spreyim. Dediğim gibi her zaman <laughs> boğaz spreyim yanımdadır. Dudak kremim, nemlendiricilerim, kitaplarım ve suyum. Bunlar olmazsa olmaz başucucuklarım.
Ve geldik Aliz'in odasına. Aliz'cim, anlatacak mısın odanı?
Sen anlat.
Ben mi anlatayım? Odada olmazsa olmazımız ateş. <laughs> En başta bu geldi. Aliz'in de aslında yatağı dışındaki eşyaların hepsi, bu şifonyeri, bu dolabı artık sığmıyor tabii ki buna, başka içerideki giyinme odamızda da bir dolabı var ama bunlar ilk doğmadan önce aldığımız mobilyaları. Bir piyanomuz vardı ama maalesef artık kullanmıyoruz. Aliz, çalabiliyor musun? <laughs> Artık bir ateş ölçerimiz yok. <laughs> Bu ara zam gelmiş ateş ölçerlere. Bu hiç olmadı yani. Kırıldı mı acaba? <laughs> Piyanoyu evet, onu anlatacağım şimdi size. Şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Çocuklar işte yüzmeye gitmek istiyor, piyanoya gitmek istiyor. Yani bazılarını o istiyor, bazılarını ben istiyorum. Jimnastiği ben istedim mesela. O çok dansı istedi, dansa gitmek istedi. Bir süre sonra o aktiviteler fazlalaşıyor ve bazılarını elemek zorunda kalıyorsunuz. Biz de birini elemek istedik ama piyano gerçekten en son elemek istediklerimizden biriydi. Alice de çok seviyordu. Ben de devam etmesini çok istiyordum ama tesadüfen bu yıl piyano öğretmenimizin başka bir yere taşınması gerekti ve elenecekler arasında piyano otomatikman elenmiş oldu ama bir süre sonra yine devam edeceğiz. Değil mi?
Hı hı.
Oyuncaklarını anlatmak ister misin?
Evet. Bu benim dondurma karavanım. Bunu bana babam aldı. İddiayı kazandığımda aldı. Bunu yılbaşında bana dayım aldı. Bilmiyorum. Sürpriz oldu yani. Bunu yine yılbaşında annem aldı ama bunu zorla aldırdım yani.
Hep zorla, hepsi zorla. Çünkü bunlardan hiç hoşlanmıyorum ben. Çünkü bunlar sadece isteniyor. Sadece isteniyor ama asla oynanmıyor.
Açayım mı burasını?
Evet, böyle dekorasyon olarak bir kenarda duruyorlar.
Bak hepsi kırıldı.
<gasps> Kırık parçalar. Böyle kötü hediyeler istemiyoruz kimseden.
Bakın.
Yeni yıl hediyesi.
Kırık bacaklı.
Çünkü bu karton Alice, kırılmıyor. Bunları biz yırtıyoruz aslında.
Kırık sandalye.
Peki. Kırıkmış. Kırık almıyorsunuz arkadaşlar. Yatağını dağıtmışsın Aliz yine. Onu gerçekten toplamıştım. Gösterir misin? Ben toplamıştım ama bozmuş. Çok özenle toplamıştım. Neden yatağı bozdun? Neden, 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 neden? Gidiyoruz. Hadi bakalım. Ve geldik giyinme odamıza. Giyinme odamız aslında beklentinin, en çok giyinme odanızı merak ediyorum gibi cümleler vardı. Beklentinin karşılanacağı bir oda değil. Her şey kapalı. Çok detay göstermeyeceğim. Burada sadece benim giysilerimin olduğu oda. Bu da bir önceki evimizden hani duvardan duvara yapılan bir dolap sistemiydi. Böyle buraya uyarlamaya çalıştık. İçinde işte burada elbiseler, şurada da elbiseler, şurada gömlekler, şurada pantolonlar falan var. Ama çok yani içlerini gerçekten göstermek istemiyorum çünkü biraz şey yani hani tahmin edersiniz ki çok şey var ve çok sıkış sıkış.
Böyle bakın, arada belki tanıdığınız parçalar olabilir. Benim klasiklerim, çok sevdiklerim, bir buçuk giydiklerim görüyorsunuz. Yani albümü çok seviyorum. Burada elbiseler var. Burada da yine tanıyacağınız parçalar var. Geçen yazın favorilerinden. Giyinme odamdaki bu aynada <laughs> Aliz'in tırnaklarının üstünde sabah yaptığımız ekmekten kalma hamurlar var. Onun üstünde de şimdi oje sürüyor. Burada günlük en sık taktığım takılar var.
Çok güzel ama.
Kolyelerim var. Böyle güzel bir tatlı kolye standımız var burada. Burada da birkaç takı var. Makyaj ve günlük bakım rutini sormuşsunuz ama ben gerçekten makyaj konusunda çok başarısız biriyim. Zaten hep böyle çok acelem olduğu için de böyle o videolardaki gibi hayatımda hiç uzun uzun makyaj yapacak vaktim olmuyor. Çok pratik şeyler yapıyorum. Pratik ne yapıyorum? Birkaç favorimi göstereyim size. Dudaklarım çok kuruyor benim. Hep çok çatlar. Şu onun için muhteşem bir şey. Böyle diyorum, böyle peeling gibi bir şey bu. İçi böyle şekerli şekerli. O dudaktaki kuruluğu, çatlaklığı çok güzel oluyor. Sabah ilk bunu sürüyorum. Bunun üstüne nemlendirici, ruj vesaire ne istiyorsam sürüyorum. Ve fondöten olarak da normalde cildim çok gözenekli ve fondöten bana hiç yakışmıyor. Tek kullanabildiğim fondöten bu Armani. Bunu kullanabiliyorum ve seviyorum. Saçım için yeni keşfettiğim, en son yurt dışından aldığım bir şey var ama Aveda burada da var salonlarda. Bu da vardır kesin. Bunu da böyle nemliyken saçıma sürüyorum. Mesela bu saçımı da şimdi kendim yaptım bununla. Çok güzel saçımın elektriğini alıyor. Bu da favori ürünlerimden biri. Onun dışında çok özel bir şeyim yok. Yani olmazsa olmazım bir de Chanel kaş kalemim var. Benim için kaşım araları aralıklı olduğu için gündüz, yani evden çıkmadan ne yaparsınız tek iki malzeme deseniz kaş kalemi, kaş fırçası. Kesinlikle bunsuz hiçbir yere çıkmam. Yine bitmek üzere gördüğünüz gibi o kadar çok kullanıyorum ki. Bu arada hayatımda benim hiç bitirdiğim bir ruj yoktur mesela ama tek bitirebildiğim makyaj malzemesi bu herhalde. Genelde bitirmeden kurur, bozulur falan her şeyim. Bir de olmazsa olmazım bu. Yüzümü yıkarken de hep böyle köpüren bir şeyle yıkamayı seviyorum. Bu ara bununla yıkıyorum, köpürtüyorum. Bu peelingleri kullanıyorum. Bazen bunu, bazen bunu. Arada peeling yapmayı seviyorum. Burada parfümlerim var. Parfümleri göstereyim size. Bu ara en çok kullandığım iki parfüm. Bu ben parfümleri bu arada neredeyse hemen hemen hiçbir zaman biten bir parfümün tekrar aynısını almıyorum. Çünkü burnum o kokuya alışıyor bitene kadar ve kokuyu almıyorum. Yeni parfüm kokusu çok seviyorum. Yani kokuyu duymak istiyorum. O alışkanlığı sevmiyorum. O yüzden sürekli yeni parfüm alıyorum. Bittiğinde yani bayılsam da pek aynısını almam. Yeni bir şey ararım. Bu arada aksesuarlarım, çantalarım ve ayakkabılarım yatak odasında bir giyinme odamız var. Oradan da birkaç aksesuar daha gösterip size turumuzu bitiriyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bak, görüşmek üzere. Sen de el salla hadi.
Görüşürüz.